Tamam. Uf, olur. Sıkıntı. Orada onu alırdım da otomatik aim direkt adama çekti ya. <laughs> Yap kanka. En sağa alıyorum. O oraya geldi mi? Yok. Hemen solda varlar. Uzi var. Adam var yanımızda. Şu an bulamadım. Ses var. Çok yakın. Hemen yanımda. O buraya geçiyor adam. İki kişiler. O önümüzde hemen. Biri önümüz yeşil, biri karşıdaki ev. Biri şurada.
Marked a location.
O yandan yiyorum, yandan yedim. Solda da var, solda da var. Ben bir geri çık, bir geri çık istiyorsan.
Düşman görüldü.
Tamam. A- arkandayım. Yukarıda. Üst kat vurma gelsin. Atladı. Girdi. Üst kat. Karşı bina galiba. Dışarıda. İki, iki kişi var ya. İki kişi var. Bence de girmiyorum. Karşı bina da var. Buldum. İki. Kanka bir geri çık istiyorsan.
Adam gördüm. Çok güzel. Biri daha var. Evde biri daha var. Gel kanka. Burada. Burada burada. Şunun arkasında. Ne oldu lan?
Marked a location.
Çok güzel. Gördüm. Gördüm. Bayağı yedi. Bayağı yedi. Bayağı yedi o. iki üç tane yedi. Baygın. Arkasında diğeri. Evde evde dışarı çıktı. Gördüm. Köşeye geçti. Şu köşede.
Marked a location.
Basıyorum ben. Çok güzel. Vardır ya bir iki kişi falan. <clears throat> Adam hala pompala sıkıyor. <clears throat> Aynen. Ya da bizi çağırıyor bunlar bilerek. Bot taklit yapıyorlar. Ha pompal pompalı da bot taklit yapmaz. Muhtemelen bura.
Marked a location.
Orada orada adam üst tepeye çıkmış. Baygın. Bas kanka bas. Ses mi var solda? Yok. Çatta kaldırıyor ya. O bomba attı adama bak. Çatta kanka. Yok. Çatta değil içeride. İkisi de burada.
Bomba attı, bomba attı, bomba attı. <laughs> Ben arkasındaydım ya. <laughs> dört x var kanka istiyorsan. üç x var ya, dört x sevmiyorum. Adam tepeye çıkmış oradan <laughs> Pochinki izliyor. Nerede? Ön ses var. Gördüm. Bu adamlar nereden çıktı onu anlamadım. Ses mi var? Botlar kapışıyor. O nasıl bot ya? <clears throat> Öldürdü.
Marked a location.
Düşman görüldü.
Tamam kanka, aşağıda çatışıyorlar. Olsun. O aşağıda girdiler. Gördüm, gördüm. Bak kanka.
Marked a location.
Çok uzak ama. Araba var, Toros'un orada var. Aa kanka yakında birim var. Motorda biri var. Baygın al kanka, baygın al. Çok güzel. Motorlu kaçtı. Kar var şeyde, almak istiyorsan. Bende scope yok. Drop'ta kar var. Aynen. Diğeri geliyor o zaman. Tek kalan adam geliyor olabilir. <clears throat> O A V M. A V M. Solda A V M var. Oo bir arkadan geldi kanka. Motorla arkadan geldi. Göremiyorum. Arka geldi. Sıkıntı. Arkada var kanka, sıkıntı şu an. Yerimiz çok kötü. Hangi taşta? Aynen o ağaçta. Arka gelecek, o sıkıntı. Adam yatmış ya, göremiyorum. Kanka bayılırsan sıkıntı yani, kurtaramayız. Yerimiz çok kötü. Var dört tane. Oo arka sıkıyor ya. Öldük. Arka A V M attı. Şimdi ön sıkıyor. Bir kurşuna öldüm. Arkadaki kişi. Bir kurşuna öldüm bak. Rastgele kurşun değdi öldüm. Çok güzel kanka, geliyorum. Geliyorum. Arka geldi. Arka arabayla bastı. Arka arabayla bastı. Ya da gördüm. Gördüm. Gördüm kanka.
Marked a location.
Yok. Buna bak, dışarıda açıkta.
Mesaj geldi, oyun dondu ya. Tamam. Nerede kanka? Bunlar tek mi ya?
Düşman görüldü.
Oo, abim var onda. Arabamız var ya, şu adam araba getirdi bize. Atla kanka. Tamam kanka, önünü kapatalım gel. Bize mi deniyor? Oo şey çok az. Benzini çok az. Aynen. Geldi. Arka. Durdu.
Marked a location.
Bomba attım. Gözükmüyor kanka, gözükmüyor. Bombaladım.
Düşman görüldü.
Diğeri gözükmüyor kanka. Sesim diyor, bir tane var. Ortası açık kaldı ya. Gel kanka, sollu gel. Bak burayı iyiydi aslında. Tamam, benim yerim iyi. Göremiyorum şu an.
Tam olarak nerede kanka? Birini gördüm sanki. Birini bitirdim. Bitireceğim yani. Canı yok. Düşürdüm. Info var mı? Geldi, o da geldi. Burada kanka, burada gel. Canı bir, canı bir, canı bir. Canı bir değil mi? Kafa yedi, iki tane de body yedi, düşmedi.